Fatih Öğretmen sitesi için hazırlamış olduğum eğitim videosuna hoş geldiniz. Bu videoda GIMP programı kullanarak sarı olan dişleri beyazlatmaya çalışacağız. Beyazlatırken katman kullanacağız ve bu katmanın kip modunu kullanarak, kiplerini kullanarak beyazlatmaya dişleri çalışacağız. Hemen başlayalım. Sarı diş yazıyorum. Görsellere gidelim. Direkt oradan çözelim işimizi. Şuradaki video resmi alalım. Sağ tuş. Resmi farklı kaydet diyorum. Masa üstüne sarı diş olarak kaydediyorum. Daha sonra masa üstüme geldim. Bu resmi birlikte aç deyip GIMP programıyla açıyorum. Ya da direkt GIMP açayım. Oradan çağırabiliriz. Aynı şey. Aç diyorum. Masa üstünde sarı dişleri açtım. Yakınlaştırıyorum. Yeni bir katman açıyorum. Saydam bir katman. Daha sonra fırçamı alıyorum. Fırçamın yumuşak, etrafının yumuşak olması önemli. Şu modunu seçiyorum. Çünkü dokunduğum yere hemen boyamasın. Yani dokunduğum yere boyasın ama etrafını hemen boyamasın diye. Boyutum şu an ideal gibi gözüküyor. Değiştirebilirim. Eğer boyutu gerekirse buradan değiştirebilirsiniz. Başlayalım hemen boyamaya. Siyah renkte olması önemli. Şu şekilde dişleri, sadece dişlerin olduğu kısımları siyaha boyuyorum. Şimdi beyazlatacağız. Niye siyah boyadık? Az sonra göreceğiz. Katmanlar birbirinin üstüne geçerken kipler var. Ki geçen dersimizde gözlerde de kaplama kipini kullanmıştık katmanlarda. Burada da doygunluk kullanacağız. Evet, hatta biraz saydamlığını azaltalım ki dişlere tam nasıl yaklaştığımızı görelim. Silgiyi alıyorum. Taşan yerleri silmek için. Çok yaklaşmadan etrafındaki siyahları alacağım. Şu şekilde. Herhalde oldu. Fırçamı tekrar alayım. Boyutu biraz küçülteceğim. 1 piksel oldu. Birazcık arttırayım. 10 piksel. CTRL Z ile atarak bunu geri alıyorum.
Evet, sanırım şu anda güzel bir seçim yaptık. Şunları da tam olarak vurgulayalım. Evet, son olarak bu katmanım tamam olduğu zaman kipler var bakın burada. Normal şu anda. Buradan doygunluğu tıklıyorum ve karşımızda güzel bir parlayan pırıl pırıl dişleri görebiliyoruz. Önceki hali, şimdiki hali. Evet, bugünkü dersimizde diş beyazlatmayı yaptık. Bunu yaparken katman oluşturup katmanların birbirine kiplerine geçmesinden bahsettik. Bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere, kolay gelsin.